Ben biraz kilo aldım yani. Bu yüzden zayıflamak istiyorum. Bana nasıl zayıflayabileceğimi söyleyebilir misiniz? Ay, <laughs> zaten o hamburger benim değil ya. Başka bir şey merak etmeyin de neyse. Şöyle zayıflayabilirsiniz. Az yemek yiyerek. Yani az yiyeceğim de neleri yiyeceğim, neleri yemeyeceğim yani. Onu da öğrenebilir miyim acaba? Şöyle ki istediğinizi yiyin ya. İstediğinizi yiyin. Ama az yiyin yani. Az yiyerek zayıflayabilirsiniz. Tamam o zaman ben az yemek yiyeyim ama istediğimi yiyerek zayıflayabilirim. Bu çok güzel bir şey. Neyse görüşürüz. Bana doktor dedi ki az yemek yiyin ama çok istediğinizi yiyin dedi. Ve ben de 2 hamburger yiyorum. Şimdi bir hamburger yiyeceğim. Ham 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 ham. Oh. Bir de şöyle pizzalar da yiyeyim. Günde zaten hani bunları yesem yeter bence. Uhu. Çok zayıflayacağım. Çok çok güzel olacağım. Siz de ben de zaten paketin hepsini bitiririm. Şimdi bir dilim yerim. <laughs> Her yapacağım. Ah, doktor hanım, doktor hanım. Siz bana dediniz ki zayıflayın dediniz. Siz dediniz. Ben size zayıflamak için şey aldım. Siz bana dediniz ki çok yemek yiyin ama ay pardon ben de karıştırdım ya. Artık bu kadar çok kilo aldım ki kafam karışıp duruyor. Siz bana dediniz ki az yemek yiyin ama istediğinizi yiyin. Ben de az yemek yedim. İstediğimi yedim ama bakın sonuç bu, çok şişman oldum. <laughs> Siz beni bu hale getirdiniz. Nasıl oldum bu şişmanı? Zayıflamam. <laughs> Ben onu öyle mi demişim? Neyse. <laughs> Minik bir yanlışlık olmuş sanırım yani. <laughs> Şey. <laughs> Sizi şikayet edeceğim şimdi ya. Sizi hapishanede süründüreceğim. Süründüreceğim ya. Bu kadar güzellik şimdi çalışmışsın. Şey <laughs> hadi. Şey yapmış yani. Anneciğim. Senin saçın başını yolacağım. Sen buraya. <laughs>